Merhaba, cebinizdeki paranın, maaşınızın her geçen gün adeta buharlaştığını hissediyor musunuz? Sanki birileri gizlice cüzdanınızdan para çalıyor gibi mi? Yalnız değilsiniz. İşte bugün bu görünmez hırsıza karşı nasıl savaşacağımızı ve birikimlerimizi nasıl koruyacağımızı adım adım hep birlikte inceleyeceğiz. Bu sizin finansal savunma rehberiniz olacak.
Eminim bu soruyu kendinize sık sık soruyorsunuzdur, değil mi? Hani markete bir giriyorsunuz, geçen hafta aldığınız ürün bu hafta bambaşka bir fiyatta veya faturaları öderken hissettiğiniz o sıkışıklık. Bu maalesef hepimizin ortak derdi. Peki bu durumun arkasında yatan asıl sebep ne?
Bütün sorunun cevabı aslında tek bir kelimede saklı. Enflasyon. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın tanımı da aslında çok basit. Bu sadece domatesin veya benzinin fiyatının artması değil, piyasadaki neredeyse her şeyin genel olarak ve sürekli bir şekilde daha pahalı hale gelmesi demek.
Şimdi size bir rakam vereceğim, gerçekten de akıl almaz. Merkez Bankası verilerine göre 1968'den bu yana Türkiye'de fiyatlar yaklaşık 876 bin kat artmış. Evet, yanlış duymadınız, tam 876 bin kat. Yani düşünün, dedenizin o zamanlar 1 liraya aldığı bir şey için bizim bugün 876 bin lira ödememiz gerekiyor. İşte bu, enflasyonun paramızın alım gücünü uzun vadede nasıl yok ettiğinin en sarsıcı kanıtı.
Enflasyonu cebimizdeki parayı biz fark etmeden yavaş yavaş ve sessizce çalan görünmez bir hırsıza benzetebiliriz. Gelin şimdi bu hırsızın nasıl bir ortamda çalıştığına, yani içinde bulunduğumuz duruma biraz daha yakından bakalım. Şunu bilmek önemli. Bu yaşadığımız sadece kişisel bir sorun değil, maalesef ulusal bir gerçek. Türkiye, küresel enflasyon liginde en üst sıralarda yer alıyor. Yani Venezuela, Arjantin gibi ekonomilerle aynı listedeyiz. Bu da demek oluyor ki hepimiz aynı gemideyiz ve bu ortak bir mücadele alanı.
Merkez Bankası'nın yaptığı bir benzetme var ki durumu harika özetliyor. Yüksek enflasyon ortamı sürekli kısalan bir cetvelle ölçüm yapmaya benzer. Düşünsenize, bir şeyin uzunluğunu ölçmeye çalışıyorsunuz ama cetveliniz her saniye küçülüyor. Mümkün mü? Değil. İşte enflasyon da bizim fiyat algımıza tam olarak bunu yapıyor. Neyin ucuz, neyin pahalı olduğunu anlayamaz hale geliyoruz. Böyle bir ortamda doğru finansal kararlar vermek de neredeyse imkansızlaşıyor.
Peki, iyi güzel de bütün bu ekonomik fırtına neden koptu? Arkasındaki sebepler ne? Gelin şimdi bu karmaşık görünen durumu hiç kafa karıştırmadan olabildiğince basit bir şekilde açıklayalım.
Ekonomistler enflasyonu temel olarak iki ana nedene bağlıyorlar. Birincisi, talep enflasyonu. Yani en basit haliyle piyasada satılan maldan daha fazla para olması durumu. Hani az malı kovalayan çok para derler ya, tam olarak o. İkincisi ise maliyet enflasyonu. Yani bir ürünü üretmek için gereken her şeyin, enerjiden ham maddeye, işçilikten nakliyeye kadar her şeyin maliyetinin artması ve bunun da doğrudan etiket fiyatlarına yansıması.
Özellikle talep enflasyonunun döngüsü çok basit aslında. Her şey piyasadaki para miktarının bir şekilde artmasıyla başlıyor. İnsanların elinde daha çok para olunca doğal olarak daha fazla harcama yapıyorlar. Ama fabrikalar, tarlalar aynı hızda üretim yapamıyor. Satıcılar da ne yapıyor? Ellerindeki sınırlı mala artan bu talebi görünce hop fiyatları yukarı çekiyorlar. İşte bu da o meşhur enflasyon sarmalını başlatmış oluyor. Tamam, durumu anladık. Teşhis konuldu. Peki şimdi ne yapacağız? Tedavi ne? İşte şimdi en önemli kısma geldik. Bu bölüm, cüzdanınızı ve birikimlerinizi korumak için kullanabileceğiniz tamamen stratejik, pratik bir rehber niteliğinde. Yüksek enflasyon ortamında hepimizin aklındaki o meşhur ikilem, paramı bankada tutsam her gün değeri düşecek, harcasam bitecek. Doğru strateji ne olabilir? İşte size ilk ve en temel kural. Ertelemeyin. Ekonomistlerin bu konudaki uyarısı çok net. Eğer bir şeye gerçekten ama gerçekten ihtiyacınız varsa ve tabii ki bütçeniz de uygunsa onu hemen alın. Çünkü daha sonra alırım dediğiniz her ihtiyaç size gelecekte çok daha pahalıya mal olacak. Bugün harekete geçmek, yarın pişman olmaktan iyidir. Peki gelelim bir diğer kritik soruya. Alışveriş yaparken hangi ödeme yöntemini kullanmalıyız? Nakit mi ödemek daha mantıklı yoksa kredi kartına taksit mi? Hatta daha da ileri gidelim, borçlanmak bu dönemde iyi bir fikir olabilir mi? Şimdi söyleyeceğim şey size başta biraz garip gelebilir, hatta sezgilerinize aykırı olabilir ama mantığı aslında çok basit. Şöyle düşünün, siz bugün bir borç alıyorsunuz ama o borcu gelecekte değeri çok daha azalmış bir parayla geri ödüyorsunuz. Yani enflasyon sizin yerinize borcunuzun gerçek yükünü zamanla eritiyor, hafifletiyor. Tabii ki bu gidin ne bulursanız borçlanın demek değil ama düşük faizli krediler veya taksitli alımlar gibi iyi borçlanma yöntemleri bu dönemde gerçekten akıllıca bir finansal stratejiye dönüşebilir. Tamam, harcamalarımızı akıllıca yönettik, savunmamızı yaptık. Şimdi bir adım öteye gidelim, hücuma geçelim. Yani paramızı sadece korumakla kalmayıp onu bizim için çalışacak bir araca nasıl dönüştürebiliriz ona bakalım. Gayrimenkul yani ev, arsa gibi fiziksel varlıklar enflasyona karşı her zaman en sağlam kalelerden biri olarak görülmüştür. Neden mi? Çünkü barınma temel bir ihtiyaçtır ve somut varlıklar kira gibi enflasyona paralel artan gelirler yaratma potansiyeliyle kağıt paranın aksine değerini koruma eğilimindedir. Yalnız burada çok dikkatli olmak lazım. Ekonomistlerin uyarısı net. Her gayrimenkul iyi bir yatırım değildir. Doğru lokasyon, doğru fiyat ve en önemlisi piyasa döndüğünde yani faizler tekrar yükseldiğinde satabileceğiniz bir varlık almak kritik. Aksi takdirde elinizde satamadığınız bir varlıkla baş başa kalabilirsiniz.
Borsa, enflasyona karşı bir diğer önemli kaledir. Mantığı basit. Başarılı, güçlü şirketler artan maliyetlerini ürün fiyatlarına yansıtarak karlarını koruyabilirler. Siz de o şirkete ortak olarak paranızın değerini korumuş olursunuz. Burada temelde iki yolunuz var. Ya bir dedektif gibi çalışıp şirketleri kendiniz araştırır, doğrudan hisselerini alırsınız. Ya da ben o kadar uğraşamam derseniz bu işi profesyonellerin yönettiği yatırım fonlarına bırakırsınız. Eğer fon seçecekseniz de aklınızda basit bir kural olsun. Yönetim ücreti en düşük ve içindeki hisse senedi oranı en yüksek olanları tercih edin ki masraflar karınızı yemesin.
Ve geldik tabii ki altına. Yüzyıllardır, hatta binlerce yıldır belirsizlik zamanlarında insanlığın sığındığı güvenli liman. Altının olayı ne? Arzı sınırlı. Yani para gibi sürekli basılamıyor. Bu yüzden de paranın değeri düştüğü her dönemde altın bir sigorta gibi değerini koruma gücüne sahip olmuştur.
Son olarak bugünü daha iyi anlamak için gelin geçmişe kısa bir yolculuk yapalım. Yani bütün bu yaşadıklarımız sadece bizim başımıza mı geliyor, yoksa tarihte bunun benzerleri yaşandı mı? Şöyle bir tarihe baktığımızda yüksek enflasyonun ne yeni ne de sadece bize özgü bir sorun olmadığını net bir şekilde görüyoruz. 1920'lerde Almanya'nın yaşadığı o korkunç hiperenflasyondan tutun, 70'lerde bütün dünyayı sarsan petrol krizine, hatta Türkiye'nin 80'lerde ve 90'larda yaşadığı tecrübelere kadar tarih enflasyonla mücadele dersleriyle dolu. Ve bu konuda Ernest Hemingway'in durumu inanılmaz derecede çarpıcı özetleyen bir sözü var. Diyor ki, enflasyon kötü yönetilen bir ülkenin ilk başvurduğu çaredir, ikincisi savaştır, ikisi de geçici bir refah getirir, ikisi de kalıcı bir yıkım getirir. Bu söz bize meselenin sadece ekonomik rakamlardan ibaret olmadığını, aynı zamanda ne kadar derin politik ve sosyal kökleri olduğunu da hatırlatıyor. Artık enflasyonun ne olduğunu, neden kaynaklandığını ve en önemlisi ona karşı hangi silahları kullanabileceğinizi biliyorsunuz. Bu bilgilerle artık ekonominin pasif bir kurbanı olmak zorunda değilsiniz. Kendi finansal geleceğinizin direksiyonu sizin elinizde. Peki bu rehberden sonra atacağınız ilk akıllı adım ne olacak?